Ibrahim Suresi 14. Sure 52 ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bu bir kitaptır ki Tanrı'nın izniyle insanları karanlıktan aydınlığa, emri olan, övülen Allah'ın yoluna çıkarmak için sana indirdik. Allah odur. Göklerde de yerde de olan O'nundur. Vaydır kafirlere katı azaptan. Dünya dirliğini ahiret dirliğine üstün tutanlar, Allah'ın yolundan yüz çevirenler, yolu da eğriltmek isteyenler. İşte bunlar en batak sapkınlıkta. Onları açıkça anlatsın diye göndermiş olduğumuz her bir peygamberi ancak kendi ulusunun dilince gönderdik. Şimdi Allah dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola iletir. O emredir, o bilge. Biz Musa'yı ayetlerimizle göndererek dedik ki, ulusunu karanlıktan aydınlığa çıkarasın, andırtasın onlara günlerini Allah'ın. Her sabredip şükredene bunda nice belgeler var. Hani Musa ulusuna demişti ki, anasınız Allah'ın size olan nimetini, sizleri Firavun'un ulusundan kurtardı. En kötü azapla sizi horlayıp erkeklerinizi keserdi, kadınlarınızı diri bırakırlardı. Bunda Tanrı katından sizlere büyük bir sınav vardı. Hani Tanrınız şükrederseniz size çok vereceğim, eğer küfrederseniz azabım katı diye bildirmiş idi. Musa dedi ki, hem siz hem de yeryüzünde olanlar hepiniz küfretseniz de Allah yoksul değildir, övülmüştür. Sizden önce geçmiş olan Nuh'un, Ad'in, Semud'un uluslarının bunlardan sonra gelen sayılarını ancak Allah'ın bildiği kimselerin haberleri sizlere erişmedi mi? Peygamberleri onlara belgelerle gelmişti. Parmaklarını ağızlarına götürerek dediler ki, sizinle gönderilen şeylere inanmayız biz. Bizi çağırdığınız şeyden şüphe ederiz. Bizler şüphe üzerindeyiz. Onlara peygamberleri dedi ki, gökleri yeri yaratmış olan Allah hakkında şüphe var mıdır? Günahlarını bağışlamak için sizi çağırır. Adanmış olan bir vakte değin sizi bırakır. Dediler ki, siz ancak bizim gibi bir insansınız. Atalarımızı taptıklarından bize yüz çevirtmek istiyorsunuz. Bize açık bir tanıkla geliniz. Onlara peygamberleri demişti ki, biz de sizin gibi ancak bir insanız. Şu var ki kullarından Allah dilediğine verir nimetini. Onun izni olmadıkça sizlere bir belge getiremeyiz. İnanmış bulunanlar Allah'a dayanalar. Bize ne oldu ki Allah'a dayanmayalım? O bizim yolumuzu doğrulttu. Bizi üzmenize karşı da biz herhalde katlanırız. Dayananlar Allah'a dayanalar. Küfretmiş olanlar peygamberlerine dediler ki, ya çıkasın ilimizden ya dönesin dinimize. Herhalde zalimleri yok edeceğiz. Onlardan sonra biz o yerlere sizi oturtacağız. İşte bu katında durmaktan gocunan, azabımdan korkan kişiler için diye Allah vahiy eyledi onlara. Peygamberler Allah'tan yardım istedi. Her zorba, her dik kafa ziyana uğramıştır. Cehennem onun yanındadır.
İrini sudan su verilir. Yudum yudum içerler, bir türlü yutamazlar. Her yandan ona ölüm de gelir. Ölemezler de. Ardınca da koyu azap var. Tanrı'ya karşı küfreden kimselerin işleri fırtınalı bir günde yelin savurduğu bir küle benzer. Yaptıkları işlerden ellerine bir şey geçmez. Bu en batak sapkınlıktır. Görmüyor musun Allah'ın gökleri yeri hak olarak yarattığın? Dilerse ortadan kaldırıp sizi bir yeni halk getirir. Bu da Allah için güç bir iş değil. Hepsi de Allah'ın katına gelir. Zayıflar derler ki, ey büyüklenenler, bizler size uymuştuk. Bizim üzerimizden Allah'ın azabından bir şey kaldıramaz mısınız? Büyüklük satmış olanlar derler ki, Allah bizi doğru yola götürseydi biz sizi de götürürdük. Çabuklasak da beklesek de hepsi bir. Bizim için bir sığınak kalmadı. İş olup bitecek, şeytan dahi diyecek. Allah size hak olarak doğru vaat etti. Ben vaat ettim, size yalan söyledim. Benim üstünüzde bir baskım yoktu. Ancak sizi çağırdım, siz de bana uydunuz. Beni yermeyiniz, kendinizi yerin. Ben ne sizi kurtarırım ne de siz beni. Önce Allah'a eş koşmuş olmanızı ben tanımıyorum. Zalim olan uluslara acı azap var. İnanarak yararlı iş görenler altından ırmaklar akan cennetlere konurlar. Tanrı'nın izniyle orada sonsuz kalırlar. Alkışları onların orada selamdır. Görmez misin Allah nice bir örnek getirmektedir. İyi bir söz, kökü sağlam, dalları da gökte olan, Tanrı'nın izniyle her zaman yemiş veren iyi bir ağaca benzemektedir. Öğüt alsınlar diye insanlara Allah örnekler söyler. Ola ki onlar öğüt alalar. Kötü söz de yerde kolay koparılan, kökü olmayan kötü bir ağaca benzemektedir. Allah inananları hem dünya dirliğinde hem ahirette sağ sözle sağlamlaştırır. Allah saptırır zalimleri, Allah işler dilediğin. Görmez misin sen Allah'ın nimetlerini küfrüyle değiştireni, kendi uluslarını ölüm uçurumuna sürükleyenleri, onları cehenneme sokar. O ne kötü bir durak. Yolundan saptırmak için Allah'a eşler koştular. De ki, metahlanasız, ateştir döneğiniz. İnanmış bulunan kullarına diyesin ki, namazların kılalar. Hem dostluk hem de alışveriş bulunmayan bir gün gelmeden önce açıktan ya da gizlice verdiğimiz azıktan yedireler. Allah'tır yaratan göklerle yeri. Gökten yağmur gönderip sizi azık olsun için yemişler çıkarır o. Onun buyruğuyla denizde gezmek için gemiyi yaptırdı size. Verdi ırmakları. Süreleri bulunan güneşle ayı, geceyle gündüzü sizin için yarattı. Neyi istedinizse onu da verdi size. Allah'ın nimetini saymak isteseniz de sayamazsınız. Evet, insan çok zalimdir, çok iyilik bilmez o.
Hani İbrahim demişti ki, Tanrım sen bu kenti emniyette kıl. Hem beni hem dahi oğullarımı putlara tapmaktan ırak eylesin. Tanrım, evet onlar insanlardan pek çoğunu saptırdı. Bana uyan bendendir, uymayanlar için de imdi sen bağışlarsın, sen yarlıgarsın. Tanrımız neslimden bir takımın ekinsiz bir derede kutsal evinin yanında yerleştirdim ben. Ey Tanrımız, namaz kılmaları için insanlardan bir takımın gönlünü onlara çevir. Azık ver de yemişlerden onlara. Ola ki şükrederler. Ey Tanrımız, gizli de açıkta ne etsek bilirsin. Allah için yerde gökte gizli bir şey bulunmaz. Allah'a hamdola İsmail'i, İshak'ı yaşlı çağımda bana bağışlamıştır. Benim Tanrım işitir duayı. Tanrım beni de benim neslimi de namazını kılar kıl. Ey Tanrımız, duamızı onayla bizim. Ey Tanrımız, hesap günü olanda hem beni hem anamı hem de babamı, inanmış olanları da bağışlayasın. Zalimlerin yaptığından Allah'ı habersiz sanma. Başları kaymış, gözleri dönük, gönülleri boş koşar oldukları halde Allah onları gözlerin karardığı bir gün için bırakmaktadır. Gelecek olan azap günüyle insanları kocundur. Zalimler diyecekler, bizi yakın bir zaman için bırak da biz uyalım hem çağrına hem de peygamberlere. Onlara denilecek ki, bundan önce siz kendinize hiçbir yok olma yok diye ant içerdiniz. Kendi özlerine zulmedenlerin yurtlarında yerleştiniz. Onlara ne ettiğimiz sizce bilinmiş idi. Sizlere örnekler getirmiş idik. Tuzakların kurdular. Onların hileleri devirse de dağları, hilelerini Allah bilir. Hiç sanma ki Allah'ın peygamberlerine yapmış olduğu vaadinin yalan çıkacağına. Öcünü alıcı emredir Allah. Yeryüzü başkalaşıp değiştiği bir günde, gökler dahi değişende bir olan, hakim olan Tanrı katında toplanacaklar. İşte o gün günahlı olanları zincirlerde görürsün. Gömlekleri katrandan, yüzlerini ateş kaplar. Herkese yaptığının cezası verilmek için Allah çabuk hesaplıdır. İnsanlara bu bir eriştirmedir. Bununla kocundurula, Allah'ın bir olduğu biline, akıllılar öğüt ala. Sadakallahül azim.